Merhaba balık burçları. Bugün roman açılımı yapacağım. Yedişer karttan oluşan üç sıra halinde açacağım. Her bir sıra sırasıyla geçmişi, bugünü ve geleceği temsil ediyor olacak. Tabi bunları sebep, gündem, sonuç şeklinde de değerlendirebilirsiniz. Evet, şimdi her bir sütunun da bir anlamı var tabii ki roman açılımında. Ben de o şekilde yorumluyor olacağım. Şimdi ilk sütun, bugünlerde sizin için en önemli olan şey nedir? Odak noktanızı ne oluşturuyor? Onunla ilgili olacak. Değnek asını görüyoruz. Belki de bir süre öncesinde, yani bir süredir planladığınız, yapmak istediğiniz bir şeyle ilgili olarak artık harekete geçme, girişimde bulunmayla ilgili bir fırsat yakalayacaksınız gibi gözüküyor. Çok uzun zamandır belki de düşündüğünüz, tasarladığınız için biraz gerilim de yaşamış olabilirsiniz burada. O yüzden adımınızı atarken bir heyecan, bir telaş söz konusu olabilir burada. Ama büyüme potansiyeli olan bir girişimdir bu. Hızlıca büyüyebilir, şaşırabilirsiniz. Hani bu kadar verimli olması, bu kadar iyi sonuçlanması ya da çok beğenilmesi, takdir edilmesi vesaire, bunları beklemiyorsunuz belki de. Ama sonucunda büyük bir keyif, rahatlama ve başarı gelebilir neticesinde ya da birbirine benzer nitelikteki şeyleri peşi sıra yapabilirsiniz. Bu konunun geçmişi ya da sebebine bakacak olursak belki de bir kadınla ilgili olabilir bu. Ee, tabii aynı zamanda e, e, isteklerimizi gerçekleştirirken e, yine korkularımızla kendimizi sınırlamamız gerektiğini, e, korkularımızla inatlaşmamız gerektiğini de söyleyen e, bir karttır Kupa Kraliçesi.
Yani belki de böyle bir konu, yani siz burada tabii ki bir duygunuzu, düşüncenizi açıklamayla ilgili de olabilir ya da bu girişim tabii ki neticeleri itibariyle biraz sizi korkutuyor da olabilir ama korkutsa da yine de dediğim gibi bu girişimde bulunursunuz. Böyle bir şey de olabilir. Onun haricinde tabii ki Kupa Kraliçesi duygularımızı, ilgimizi, sevgimizi gösterme konularında da dengeli olmamız gerektiğini söyler. Olması gerektiği gibi ve makul seviyede bunları göstermemiz gerektiğini söyler. Ne sevdiğimiz, önem verdiğimiz kişileri yani sevgimizle, ilgimizle boğmalıyız ne de onları kendimizden itmeliyiz. İkisini de yapmadığımızdan emin olmalıyız diyor. Yani belki de yine bu girişimde bulunma konunuzu da o yine içeriyor olabilir. Gelelim sonuç ya da gelecek kartına. Bakın yine hareketi tavsiye eden bir kart çıkmış. Değnek şövalyesi. Yani belki de kırk yaş civarı ya da daha küçük erkekleri de temsil ettiği için belki de onunla bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Onun haricinde yine dediğim gibi uzun zamandır şartlar uygun hale gelsin diye beklemiş olabilirsiniz. Ve belki de tabii bu işe başlayana kadar size zor gelir ama ondan sonra yine zaman zaman sizi zorlasa da akıp gider temel olarak diyor burada. Ve her halükarda hareket iyidir. Ama burada tabii ki enerjinizi yine doğru bir şekilde, makul bir şekilde yine kullandığınızdan emin olun. Ne kendinize aşırı yüklenin ne de çevrenizdeki kişilere yorucu olmadığınızdan emin olun diyor. Aynı zamanda tepkilerinizi verirken de, yani önce tepki verip ondan sonra olayın ne olduğunu anlamaya çalışmak gibi bir mail içerisinde olabilirsiniz. O yüzden daha kontrollü, daha sakin kalmaya gayret edin diyor. Gelelim ikinci sütuna. Burada da sizin çevrenizle ilgili olan gündeminizi göreceğiz. Aileniz, arkadaşlarınız ya da iş arkadaşlarınızla ilgili olabilir. Yani bu konularda bir sabırlı bekleyiş içerisindesiniz gibi gözüküyor bakın. Yani belki de bir girişimde bulunduğunuz, bunun neticesini bekliyor olabilirsiniz. Şimdi burada tabii süreci hızlandırmayı beceremezsiniz diyor. Yani burada elinizden gelen bir şey yok. Mecburen siz sabırla bekleyeceksiniz. Siz aslında çalışkan ve de mazeretler üretmekten hoşlanmayan bir insansınız. O yüzden size bu süreç zor gelmez diyor. Ama yine de bu özelliklere sahip olmanıza rağmen size bile zor geliyorsa ya da çok uzun zamandır bekliyorsanız bunun sonucunu, o zaman yanlış bir şey mi bekliyorsunuz acaba? Bunu bir sorgulamakta, araştırmakta fayda var diyor. Belki de eksik bir şey biliyorsunuz, yanlış bir şey biliyorsunuz. Ondan dolayı bekliyorsunuz mesela. O yüzden hani bunu bir araştırın diyor aynı zamanda. Tabii bugünlerde yine bir yatırım yapacaksanız, bir girişimde bulunacaksanız emeğin, tecrübenin, uzun vadenin ön planda tutulması gerektiğini, bunların bize kazandıracağını da söylüyor. Şimdi e, konunun geçmişine ya da sebebine gelecek olursak belki de yine burada tabii birçok topluluğu sevdiğiniz, önem verdiğiniz kişilerle ilgili olabilir. E, burada bahsettiğim konular e, zaten ev itibariyle de Çevrenizdeki kişiler demiştik. Şimdi aynı zamanda belki de yani bir kutlamayla da ilgili olabilir tabii. Güzel bir gelişme olmuştur. Ondan dolayı sevdiğiniz, önem verdiğiniz bu kişilerle bir araya gelmişsinizdir. Bu gelişmeyi kutluyorsunuzdur ya da bir şeye çok sevinmişsinizdir mesela. Onunla da ilgili olabilir. Sizi sevindiren bir konuyla da ilgili olabilir. Ya da işte sahip olduğunuz belki bir fikriniz var, bir planınız var ya da duygularınız ya da bir ilişkiniz var. Bunu çevrenizle paylaşacaksınız mesela. Hani bu konularla da ilgili olabilir. Burada bahsettiğim konular sonucuna ya da geleceğe bakacak olursak da şimdi bir vazgeçiş durumu söz konusu gibi gözüküyor burada. Şimdi kupa sekizlisini görüyoruz. Şimdi belki de sizin için çok önemli olan, çok sevdiğiniz bir şeyi belki de geride bırakacaksınız. Yani belki de çok zaman harcadınız, çok emek harcadınız ama gördüğünüz bir noktada artık inat etmenin, ısrar etmenin anlamı yok. Belki de hani böyle bir şey söz konusu olabilir. Tabi burada biraz üzülebilirsiniz ama sonuç olarak bunun içinizde büyümesine de izin vermeyin. Bazen bu şekilde de davranmamız gerekebilir. Belki de iyi şeylerin olmasına da vesile olabilir bazen. Hani bu türden vazgeçişler. Anlarsınız yani size bir faydası yok artık. Hani daha fazla ısrarcı olmanın. Ondan dolayı dediğim gibi buraya takılıp kalmayın diyor kupa sekizlisi. Gelelim üçüncü sütuna. Burada da sizin umudunuz, korkunuz nedir acaba? Onu görmüş olacağız. kırk yaş civarında daha büyük erkekleri belirtiyor. Değnek kralı çıkmış. Yani belki de umudunuz, korkunuz bu kişide toplanmış olabilir. Ya da mesela sizin sorumlu olduğunuzun, e, olduğunuz ya da yetkinizin olduğu bir konu vardır mesela. Hani bu konularla ilgili de olabilir umudunuz, korkunuz. Yalnız burada diyor ki bakın zaten siz bulunduğunuz konumun farkında olun. Yani başkaları yapsın diye beklemeyin. Ya da sizin ihtiyaç duyduğunuz, yapılması gereken şeyler nelerse yani bunlarla ilgili bir, bir gelişme olsun, ben de oraya katılayım. Yani böyle bir beklenti içinde olmanıza gerek yok. Burada ifade edin. Ne olması gerekiyorsa, siz ne istiyorsanız mesela. Yani bunları ifade edin. Çevrenizdeki kişileri harekete geçireceksiniz zaten diyor. Yani burada belki de içinde bulunduğunuz durumdan sıkılmış da olabilirsiniz. Yani burada bahsettiğim belki de e, bu tılsım e, yedilisiyle ilgili konuları da kapsıyor olabilir. E, sıkılmış da olabilirsiniz. Şartları zorlayabilirsiniz diyor burada. Elinizden geleni yapın. Hani bu durum bana bağlı demelisiniz. Beklememelisiniz diyor. Şimdi bu konunun geçmişi ya da sebebine bakacak olursak yine bir kral kartı çıkmış. Ee, yine bir erkekle ilgili olabilir burada bahsettiğim konular.
Ee, yine kırk yaş civarında daha büyük erkekleri temsil ediyor Kupa Kralı. Ama onun haricinde hani sizin tutkuyla, coşkuyla yaptığınız bir iş de, e, işi de kapsıyor olabilir. Ya da tabii ki bir duygusal e, konuyu da kapsıyor olabilir. Yani partnerinizle ilgili bir konu da olabilir bu. E, burada dikkat etmeniz gereken nokta e, alacağınız kararlarda, yapacağınız uygulamalarda e, duygularınızı e, karıştırmayın bunlara diyor. Yani Kupa Kralı dediğimiz kişinin gücü duygularını tanımaktan, bunları inkar etmemekten ve ondan sonra da e, hamlelerinde, e, alacağı kararlarda, yapacağı uygulamalarda e, duygularına hükmedebilmekte. Yani o yüzden belki de hani bu şekilde davranmanız da gerekiyor olabilir. Yani burada yetkili olduğunuz, sorumluluğunuzun olduğu o konularla ilgili olarak. Sonuç kartına ya da gelecek kartına baktığımızda e, değnek kraliçesini görüyoruz. Şimdi değnek kraliçesi de bakın, e, yani burada biraz belki de sezgilerinizin ön, ön planda olacağı bir zamanınız olabilir. Birdenbire karşınıza bir konu çıkar ve sizin çok da fazla düşünmeye, değerlendirmeye zamanınız olmaz. Zaten orada içinizden gelen sese kulak verin diyor. Yani e, belki de istememe eğiliminde olabilirsiniz mesela burada karşınıza çıkan konuyu değerlendirmeyle ilgili olarak, ama hani e, katılın diyor orada, yani dahil olun olaya. E, burada e, yani iyi bir sonuç alacaksınız diyor. Aynı zamanda tabii ki hani destekleyici, cesaretlendirici, belki de zorlayıcı olmamız gereken yine en iyi idareci, en iyi yönetici tipidir aslında değnek kraliçesi dediğimiz kişi. Hani bu şekilde davranırsak bunların neticelerinin de daha iyi olacağını söylüyor. Gelelim dördüncü sütuna. Şimdi dördüncü sütunda da fiziksel konularla ilgili gündemimiz nedir onu göreceğiz. Yani belki de birçok işiniz var. Bu, bunları yapmak, bunlara başlamak size zor geliyor olabilir. Ya da bir işiniz vardır ama zordur, kapsamlıdır aynı şekilde. Ertelenmiş bazı işleriniz vardır. Ya da duygularınız, düşüncelerinizi ifade edeceksinizdir mesela. Bunlar da olabilir elbette. Ve öncesinde siz kendinizi oldukça isteksiz hissediyor olabilirsiniz. Motivasyonsuz hissediyor olabilirsiniz. Bunların sebebi de belki de bazı hayal kırıklıkları yaşamışsınızdır bu konuyla ilgili. Sinir bozucu bazı durumlar olmuştur. Ondan dolayı böyle hissediyorsunuzdur ama onları bir köşede bırakın diyor. Yani onlar geçmişte kaldı. Yani kendinizi bir sıfırlayın çünkü ilerlemenizi engelliyor. Yani zor e, ilerliyorsunuz.
Yani burada bu işin çok daha zor olmasını olmasına sebep oluyor olabilirsiniz onları düşünerek. Ama siz eğer bu hayal kırıklıklarınızı, kalp kırıklıklarınızın ötesine bakabilirseniz hani orada mutluluk ve huzur, başarı sizi bekliyor olacak. Hani siz vazgeçme eğiliminde olabilirsiniz, yarım bırakma eğiliminde olabilirsiniz bunu. Ama ne olursa olsun bunu tamamlamak zorundasınız diyor değnek onlusu. Şimdi tabii geçmişi ya da e, sebebi e, kartına baktığımızda e, burada tabii ki kupa ikilisini görüyoruz. Belki de gerçekten burada e, partnerinizle ilgili e, bir gündemde olabilir. E, ama burada tabii mutlaka e, duygusal ilişkilerle ilgili değildir kupa ikilisi. E, temelde birbirini çok seven iki kişiden bahsedilir burada. Her fırsatta birbirine yardımcı olmaya çalışan iki kişiden bahsedilir. O yüzden bu sizin arkadaşınız da olabilir, iş arkadaşınız da olabilir. Hatta aile üyelerinizden biri de olabilir. Hani belki de burada sizin yine bir planınız, bir fikriniz ya da bir duygunuz, düşünceniz vesaire. Hani bunların paylaşılması ile ilgili de uygun bir zamandasınız diyor. Hani size bu zor geliyorsa eğer, burada bahsettiğim konular onu kapsıyorsa eğer, hani burada e, sorgulamanıza e, ya da öyle uzun uzun düşünmenize, şüpheye kapılmanıza gerek yok ki. Zaten birbirinize güveniyorsunuz. E, o yüzden e, burada belki de e, bu bir plan gibi bir şeyse, e, paylaşmak istediğiniz e, şey, fikirse mesela, e, bu durumda da e, farklı fikirlerin bir araya gelmesiyle siz hani çok daha güzel bir yere gittiğini görebilirsiniz. Yani bu planınız sizin hedefinizin de daha da ötesine geçebilir diyor. Gelecek ya da sonuç kartına baktığımızda bir ikilemde kalacaksınız gibi gözüküyor. Bakın bir karar vermeniz gerekiyor. Değnek ikilisi çıkmış. Aklınız mantığınız size bir seçeneği işaret edecek. Duygularınız, istekleriniz bir seçeneği işaret edecek diyor. Ondan dolayı hangisini seçsem olmayacak noktasında olabilirsiniz burada. Hemen karar vermek zorunda değilsiniz ama öncelikle bunun farkında olun diyor. Üzerinizde bir baskı hissederek eğer karar verirseniz yanlış bir karar verebilirsiniz. İçinize sinmeyebilir. Öncelikle bir köşeye çekilin. Hangi olasılığı seçtiğinizde neyle karşılaşırsınız bunu çok net görüyor olacaksınız zaten diyor. E, ve siz bunlara razı mısınız? Bunları değerlendirin. Yeterince düşünecek olursanız eğer burada zaten seçenekler kendinden netleşecek diyor. Merak etmeyin. E, ve burada kendinizden şüphe etme eğilimindesiniz. Etmeyin. Risk de alabilirsiniz diyor. Gelelim diğer sütuna. Burada sizin sürpriz gelişmeniz nedir acaba? Onu görmüş olacağız.
<coughs> Şimdi e, değnek dokuzlusunu görüyoruz. Belki de bakın biraz kendinizi te, e, dikkatli, temkinli, de, e, e, dikkatli, temkinli, tedbirli e, davranma isteği, ihtiyacı içerisinde bulabilirsiniz. E, bir an bir elektriklenme olabilir sizde ama rahat olun diyor. Yani herhangi bir şekilde direnç göstermeniz, savunma e, yapmanıza gerek yok burada. E, hatta sizin biraz dinlenmeye ihtiyacınız var. Çok fazla yorulmuş, çalışmış, çabalamış olabilirsiniz. İşte belki de bu değnek onlusunun neticesinde de olabilir bu. Ondan dolayı sizin biraz geriye çekilmeniz gerekiyor. Yani duygunuz, düşüncenizi ifade etmeyse bu, bununla ilgili bir girişimse mesela yine aynı şekilde. Ama işleriniz, sorumluluklarınızla da ilgili olarak da fiziksel olarak da belki de hani dinlenmeniz de gerekiyor olabilir. Hani ben yapmazsam olmaz diye düşünmeyin. Çünkü siz yapmazsanız da olur. Çünkü buna ihtiyacınız var. Tekrar aynı motivasyonla, aynı fiziksel enerjiyle devam edebilmek için bunu yapmak zorundasınız. Biraz dinlenmek, geriye çekilmek zorundasınız diyor. Şimdi geçmiş ya da sebep kartına baktığımızda zaten size bir zafer duygusu yaşatmış bu konu daha önce. İstediğiniz şeyi tam da istediğiniz gibi sonuçlandırmışsınızdır. Kendinize, kendinizi takdir etmeyi unutmayın diyor. Yani özgüveniniz artmalı burada. Ne başardığınızın farkında olun. Belki de burada yani bir karar almış olabilirsiniz. Bunu uygulamışsınızdır. Aynı şekilde hissettirir size. Hani kim ne derse desin, size destek verseler de vermeseler de hani bunu istediğiniz gibi sonuçlandırmışsınızdır. Ama işte belki de istediğiniz etkiyi yaratamamış olabilirsiniz. Belki de peşinizden gelmelerini bekliyordunuz. Aynı kararı uygulamalarını bekliyordunuz. Ya da sizi takdir ettiklerini duymanızı, duymayı bekliyordunuz mesela. Ama bunlar olmasa da saygınlığın artması anlamındadır. Hani sizin peşinizden gelmedilerse onlar hazır değiller, ondan kaynaklı. Onlara biraz zaman verin. Ya da bunları, bunu size ifade etmeye fırsatları olmamış da olabilir. Gelelim gelecek kartına ya da sonuç kartına. Şimdi bakın burada hani bir kısa e, dinlenmenin neticesinde yeniden bir e, motivasyonla e, bir direnç göstermeniz, bir savunma yapmanız gerekecek olabilir bakın. E, burada çok da fazla dinlenmeye fırsat bulamadan e, böyle bir durum da olabilir. E, şimdi değnek yedilisi çıkmış. Yine burada bazı maddi varlıkların elden çıkarılmasını belki de e, istemiyorsunuz. Buna direnç gösteriyor olabilirsiniz ya da bir duygunuzu, düşüncenizi, fikrinizi vesaire bunları belki de savunuyor olabilirsiniz. Her neye savunuyorsanız, her neyi savunuyorsanız bu konuda siz zaten Yani neyin mümkün olduğunun farkında olan bir insansınız. Öyle çok yani ütopik şeyler beklemiyorsunuz, istemiyorsunuz zaten. O yüzden hani burada kendinizden şüphe etmeyin. Biraz rekabetçi olun, kendinize güvenin diyor. Ee, ve cesaretle neye direnç gösteriyorsanız aynen bu şekilde devam edin. Çünkü hedefinize ulaşmaya bir adım kaldı. Ama siz kendinizden şüphe etme ya da cesaretinizi kaybedip geri atmanıza da bir adım kaldı diyor. Yani o yüzden burada tekrar e, tüm motivasyonunuzla, tüm enerjinizle belki de en yüksek performansınızı göstermeniz gereken bir zaman içerisinde olabilirsiniz. Biraz e, sizi yorabilir, yıpratabilir bu. Ama bunu yapmalısınız. E, cesaretle devam etmelisiniz diyor. Şimdi gelelim altıncı e, sütuna. Burada da sizin yakın gelecek kartınızı görüyoruz. Tılsım dörtlüsü. Şimdi tılsım dörtlüsü e, bir kaybetme korkusu e, yaşayabileceğinizi söylüyor. E, bu yine tabii bir para kaybı ya da bir varlıklarınızı kaybetme korkusu olabilir. Ya da bir şeyi ortaya çıkarmışsınızdır, oluşturmuşsunuzdur. Bunu heba etmek istemiyorsunuzdur. Ya da yine aynı şekilde bir duygunuz, düşünceniz, savunduğunuz bir şey vardır. Bunu değiştirmek istemiyorsunuzdur. Şimdi burada zaten radikal değişiklikler önerilmiyor. Mesela bir şeyi ortaya çıkardığınızı varsayalım. Hani bunu çöpe atın, tekrar baştan başlayın demiyor zaten. Ama burada sizin içinize sinmeyen de bir şey var. Enerjinizi, dikkatinizi başka şeylere de veremiyorsunuz. Oraya takılmış kalmış gibi gözüküyorsunuz burada. Çünkü sizi rahatsız eden bir şey var orada. Şimdi burada sadece küçük bir değişiklik ya da yavaş yavaş bir değişiklik zaten sizin işinizi görecek diyor. Hani ben burada ne yapabilirim acaba? Neyi değiştirebilirim? Hani burada beni rahatsız eden şey nedir diye sorduğunuzda zaten siz onu göreceksiniz diyor. Yani burada aynı zamanda bakın vermeden alamayacaksınız. Yani bunun da farkında olmalısınız diyor. Hani neyi kaybetmekten korkuyorsanız belki de bunu güvenceye alabilmek için hani küçük küçük belki bazı yardımlarla hani bunların e, e, daha e, güvenli e, olmasını ya da e, yani bunların e, elinizden çıkmasını engelleme e, gibi bir e, durum da e, yaratabilirsiniz. Yani bu şekilde de e, yine bunu yorumlayabiliriz. E, dediğim gibi burada yani zaten sadece sizi ilgilendiren bir durum yoktur. Yani vereceğiniz karar birçok kişiyi ilgilendiriyordur. O yüzden hassas davranın burada diyor. Şimdi geçmiş ya da sebep kartına baktığımızda Tılsım Kraliçesini görüyoruz. Belki de bir kadınla ilgilidir bu. Ya da sizin bir meşguliyetinizde çok çaba harcadığınız ama aynı zamanda eğlendiğiniz de belki de bir konuyla da ilgili olabilir. Hani bu konularda yine bakın Tılsım Kraliçesi'ni de e, Güvende olduğunuzla ilgili bir mesajı vardır aslında. Hani bu korkuyu yaşamayın, gerek yok e, diyor. Hani sizin eğer ki e, bir korkunuz, bir endişeniz varsa e, bunu ifade edin ya da araştırın, sorun, soruşturun e, ve e, güvende olduğunuzla ilgili e, size bunu net bir şekilde söyleyecekler. Hani endişe etmenize, korkmanıza gerek yok diyor e, Tılsım Kraliçesi. Sonuç kartına baktığımızda ya da gelecek kartına baktığımızda bakın. Şimdi e, kılıç üçlüsü çıkmış. Şimdi burada belki de olmasını istediğiniz bir şey olmaz ya da olmasın dediğiniz şey olur. Bundan kaynaklı biraz e, belki de sinir bozucu bir gelişme, e, belki de bir kalbiniz kırılabilir vesaire. Ama burada duygusal olmayın diyor. Burada ne yapılması gerektiğini aklınızı mantığınızı kullandığınızda net bir şekilde göreceksiniz aslında. Size faydası olmayan bir şey var. E, bu konuda ısrarcı olmayın, bırakın gitsin diyor burada. Yani bu tabii ki e, burada e, tılsım dörtlüsünde bahsettiğim, hani belki o detaydan vazgeçmeniz gerekecek yani orada. Hani sizi rahatsız eden o detayı değiştirmek isteyeceksiniz ya da hani bir alışkanlığınız var, bir kuralınız var, bir bakış açınız var. Bunda bir yavaş yavaş bunu bırakma eğiliminde olacaksınız mesela. Hani böyle bir şey de olabilir. Yani bize artık zevkle destek vermeyen şeyi bırakmalıyız diyor. Hani bu konuda ısrarcı olmamalıyız. E, durumu hemen kabullenmeliyiz. E, duygularımızın üzerine çıkabilmeliyiz diyor. Gelelim son sütuna. Burada da uzak e, geleceğinizle ilgili kartınızı görüyoruz. Değnek dörtlüsü. Burada da yine bir tamamlanma durumu söz konusu. Daha önce başlattığınız bir iş tam da istediğiniz gibi sonuçlandırırsınız ve ondan sonra bir iç rahatlığıyla, huzuruyla artık ben bir köşeye çekilebilirim, dinlenebilirim dersiniz. Bir mola zamanını ifade eder. Ama tabii ki burada dansın, müziğin, eğlencenin de eşlik ettiği güzel bir zaman da geçirebilirsiniz. Fakat burada tabii ki bu zamanı tamamen dinlenerek geçiremezsiniz de diyor. Hani bir plan program yapmalısınız çünkü bu bir son değil aslında. Buna benzer işler devam edip gidecekler. O yüzden e, hani hazırlıksız yakalanmamak için e, gerekli olan kişileri belki de bulma görevi sizdedir. E, bu yeni başlayacak işlerle ilgili olarak hani bunları düşünüp plan yapmak, onları bir araya getirmek, çekirdek kadronun oluşturulması, karlı ya da kalıcı bir işle ilgili bir hazırlık aşaması olarak düşünmelisiniz diyor. Aynı zamanda tabii ki birçok kişinin faydasına olan bir düşünceniz de varsa çekinmeden ifade edin, destek göreceksiniz diyor. Şimdi bu konunun geçmişine ya da sebebine baktığımızda yıldız kartını görüyoruz. Yani belki de Bu hani içinizi döktüğünüz bir konuyla ilgili olabilir. Yani bir duygunuz, düşünceniz, bunları paylaşmışsınızdır mesela. Böyle bir gündeminiz olmuş olabilir bu konuyla ilgili. Bunlar tabii ki olumlu bazı duygu ve düşüncelerinizle de ilgili olabilir. Olumsuzlarla da ilgili olabilir, evet. Yani artık kontrol, kendinizi kontrol etme zamanı değil. İçinizi dökebilirsiniz diyen bir karttır, yıldız kartı. Aynı zamanda tabii ki belki kendi payınızı kabul ettiğiniz bir zamanla da ilgili olabilir. Yani inkar mekanizmasından çıkış anlamına da gelir. Yani burada olan bazı şeylerle ilgili, yani istenmeyen bazı durumlarla ilgili belki de payınızın ya da bazı hatalarınızın, ufak tefek hatalarınızın olduğunu fark ediyorsunuzdur mesela. Ya da çok seviyorsunuzdur, bunu inkar ediyorsunuzdur ama artık bunu kabul etmişsinizdir mesela. Ondan kaynaklı hani duygunuzu, düşüncenizi ifade etmişsinizdir ve artık geri çekiliyorsunuzdur mesela. Değnek, e, değnek dörtlüsünde bahsettiğim konular öyle bir şey de olabilir. E, tabii ki e, yıldız kartında e, yani siz genel olarak e, eğer istekleriniz e, olmuyor ya da e, hani şansım gülmedi vesaire, e, yolum açılmadı gibi bir düşünce içerisindeyseniz de hani içinizde parlayan bir yıldız var aslında. O eninde sonunda ortalığı aydınlatacak diyor. Hiç merak etmeyin. Şimdi gelecek kartına baktığımızda ya da sonuç kartına tılsım onlusunu görüyoruz. Şimdi burada elde ettiğiniz ya da sahip olduğunuz şeylerle kendinizi mutlu hissettiğiniz, bundan kaynaklı bir memnuniyet, şanslı, kendinizi şanslı görme gibi bir zamanınız olabilir, farkındalık yaşayabilirsiniz. Hani sahip olmadıklarınıza değil de hani belki de bu yıldız kartında bahsettiğim gibi yani benim şansım dönmedi, yolum açılmadı dediniz ama hani bu duygu durumundan hemen bir anda çıkarsınız. Aslında ben gayet iyi durumdayım. Hem maddi hem de manevi koşullarımla ilgili olarak gayet iyi bir durumdayım dersiniz. Ya da yine bu konularda belki de isabetli bazı girişimlerde bulunmuş olduğunuzu fark eder. Yani bundan kaynaklı bir memnuniyet de yaşarsınız mesela. Ve aynı zamanda tılsım onlusu diyor ki bakın, hani siz e, madem e, hem maddi hem manevi konularla ilgili böyle bir memnuniyet yaşıyorsunuz, e, o zaman bunları yine bakın e, garanti altına alabilmek için ya da bunların yine e, hani bolluk, bereket içerisinde e, olmanızı sağlamak için belki de küçük küçük yardımlarda e, bulunmaktan e, kaçınmayın diyor.
Bu tabii ki parasal bazı yardımları da içeriyor olabilir ama bunun haricinde belki de bilginizi, becerinizi, tecrübenizi ya da diğer imkanlarınızı da hani başkalarıyla paylaşmaktan çekinmeyin. Hani bunun ne faydası olur ki diye düşünmeyin diyor. Hani bunun büyük bir belki de etkisi olabilir. Hani yapacağınız katkının, yapacağınız katkıyı küçümsemeyin diyor. Evet, bu hafta açılımımız böyle. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.